Herkese merhaba. Bu videoda masamda oldukça enteresan bir masaüstü bilgisayar var. Asus'un TUF T beş yüzü. Enteresan diyorum çünkü bilgisayarın bileşenlerini size anlattığımda göreceksiniz. Kimi bileşenleri mobil cihazlarda kullanılan bileşenlerken kimi bileşenleri de bildiğimiz masaüstü bilgisayarlarda kullanılan bileşenler. Küçük kasada sessiz çalışsınlar, az enerji yaksınlar ve oyun oynamak istediğinizde de bu performansı size sunabilsinler diye böyle hibrit bir yapı tercih edilmiş. Asus bildiğiniz gibi dizüstü bilgisayar tarafında var. Dizüstü bilgisayarlar üretiyor. Masaüstü bilgisayarlar üretiyor. Aynı zamanda da kasa, ekran kartı, anakart gibi bileşenler de üretiyor. Bu bileşenleri bularak aslında kendi bilgisayarınıza toplayabiliyorsunuz. Fakat masaüstü bilgisayarlarında, yani hazır sistemlerinde farklı bir yola gidiyor. Bu yolda da aslında kullanıcıları üzebilecek bir durum söz konusu. Nedir bu? Asus TUF T beş yüzün kasasına bakacak olursanız bu mini bilgisayar kasasının oldukça şık göründüğünü göreceksiniz. Gerçekten de bu boyutlarda aslında böyle cafcaflı görünen kasalar bulmak oldukça zor. Oldukça da fonksiyonel bir kasa. Ön tarafında U S B C çıkışları konumlandırılmış, R G B çok dozunda kullanılmış. Aşağı baktığınızda güç portları için yeterli yerler var. Kablolama konusunda kolaylıklar sağlıyor. Bu kasayı ben boş alayım, kendi bileşenlerimle doldurayım dediğinizde ne yazık ki Asus'un bu kasayı satmadığını göreceksiniz. Masaüstü bilgisayarlarında her masaüstü bilgisayar modeli için kendi özel kasa tasarımlarını üretiyorlar ve bu kasaları sadece bu bilgisayarlarla sınırlı tutuyorlar. Yani kullanıcıların çok fazla talep ettiği söyleniyor bu kasaları boş olarak ama işte masaüstü bilgisayarlarını biraz daha albenili kılabilmek, kullanıcılar tarafından tercih edilmesini sağlamak adına kasa tasarımlarında bu tip özelleşmeye gitmişler. Sadece bu ürünlere özel tutuyorlar kasaları. Genel olarak TUF T beş yüzün hani dedik ya bileşenleri hibrit diye. Mesela işlemcisine bakacak olursak Intel Core i beş on üç bin dört yüz elli H işlemcinin kullanıldığını görüyoruz. Mobil tarafta da kullanılsın diye geliştirilmiş bir işlemci ama güç tüketim değerlerine, T D P değerlerine baktığınızda yüz on beş watt'a kadar çıkabildiğini görüyoruz turbo frekanslarında. Bu işte sekiz çekirdek on iki izlek işlemci aslında bu tip sistemlerde de kullanılsın diye geliştirilmiş. Oldukça farklı bir soğutma sistemi var. İşlemci üstünden ısı borusuyla alınan ısı yaprakları iletiliyor ama bu yapraklar egzoz tarafına yerleştirilmişler kasanın. Böylece aslında hava, sıcak hava direkt olarak kasa dışına atılıyor. Ekran kartının ve diğer bileşenlerin bu sıcaklıktan etkilenmesi engellenmiş. D D R beş bellekler var. Elimdeki sistemde on altı gigabayt bellek var ama bu sisteme altmış dört gigabayta kadar D D R beş bellek takabiliyorsunuz. Fakat D D R beş belleklerimiz SODIMM bellekler. Yani dizüstü bilgisayarlarda görmeye alışık olduğumuz bellekler. Fakat M iki S S D'miz zaten dizüstü bilgisayarlarda da standart bu boyutlarda kullanılıyor ama ekran kartı mesela P C Express slotuna takılmış standart bir R T X beş bin altmış masaüstü versiyonu.
Bu da aslında sistemin G P U tarafında oldukça güçlü olmasını sağlıyor. Yani mobil bir G P U tercih edilmemiş bu tarafta. R T X beş bin altmışın sekiz gigabaytlık versiyonunu görüyoruz. Şimdi beş bin altmış şöyle bir G P U. Nvidia'nın beş bin serisi G P U'larıyla beraber sunduğu Multi-Frame Gen ve D L S S Transform modelini daha hızlı çalıştırma ve tabii ki Neural Shaders gibi teknolojileri bünyesinde barındırıyor. Sadece bu tarafta işlemci ve G P U kombinasyonunu sekiz gigabayt belleği de göz önüne aldığımızda şunu söyleyebiliriz. Bu sistem evet kimi oyunları iki K çözünürlükte oynamanızı sağlayabilir ama genel olarak Full H D oyunculuk için dizayn edilmiş. Nvidia'nın D L S S teknolojisinde yeni Transformer modeliyle Full H D'de çok yüksek başarım elde edebiliyorsunuz görüntü kalitesi olarak. Yüksek F P S artışı sağlıyorsunuz. Aynı zamanda FrameGen'le beraber de özellikle hikaye anlatımlı oyunlarda çok yüksek F P S değerleri de görebilirsiniz. Sistemin soğutma konusundaki başarısını şöyle söyleyebilirim. Sessiz, yani en yük altında olduğu durumlarda dahi herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. İşlemci performansında V-Ray testiyle başlayabiliriz. İşlemcinin buradaki genel değerini kendi bilgisayarınızdaki işlemciyle kıyaslayabilirsiniz. Yani işlemcinin tabii ki üç D render performansı önemli ama video işlemek istediğinizde nasıl performans verdiğini merak ederseniz Adobe Premiere artık çok yoğun bir miktarda G P U'dan faydalanıyor ve Nvidia'nın yeni nesil G P U'larındaki medya hızlandırma yongaları, üniteleri sayesinde H iki yüz altmış beş dosyalarla havada çalışır gibi çalışabiliyorsunuz, sanki RAW dosyalarla çalışır gibi. Çok hızlı, seri bir şekilde video işlemeniz mümkün. Render almak istediğinizde de yine aslında işlemci hiç büyük binmediği için bu tarafta işlemciyle çok fazla işiniz olmayacağını söyleyebilirim. Adobe Premiere mesela bu bilgisayarda R T X beş bin altmış sayesinde oldukça iyi bir performans sergiliyor. dört K video render alacağınız zaman da on dört on beş dakikalık videoları yani yüzde iki yüz oranında bir F P S artışıyla render alabiliyorsunuz. on beş dakikalık video neredeyse yedi dakikada renderlanmış çıktı olarak YouTube'a yüklenmeye hazır hale geliyor. Aynı zamanda tabii ki oyun performansı da buradaki etkileyici kriterlerden bir tanesi ama oyun performansından önce size S S D'nin performansından biraz bahsetmek istiyorum. Üzerindeki M iki S S D beş yüz on iki gigabayt kapasitede. Aslında hani Crystal Disk Mark yaptığınızda okuma yazma hızları olarak kabul edilebilir değerler verse de bu değerler işte sürekli dosya yazmaya başlarsanız bu S S D'ye, özellikle Steam'den oyun kurarken ya da bir dosya kopyalaması yaparken çok hızlı bir şekilde cache'inin dolduğunu ve boğulduğunu görebiliyorsunuz. Yani çok fiyat performans oranı yüksek bir S S D tercih edilmiş. Keşke hani cache belleği biraz daha dolu olan en az bir terabaytlık bir M iki S S D tercih edilseydi, daha aşağısına hiç yanaşılmasaydı bu bilgisayarda. S S D kısmını çok böyle tavsiye edebildiğim ve önerdiğimi söyleyemem. Oyun performansına Spider-Man'le başlıyoruz. Spider-Man konsol uyarlaması bir oyun ve aslında sekiz gigabayt G P U'larla beraber böyle bir <laughs> sıkıntılar yaşayan bir oyun. R T X beş bin altmışın sekiz gigabaytlık versiyonunda Ray Tracing kapalı olarak oynayabiliyorsunuz oyunu. Eğer D L S S açarsanız Full H D çözünürlükte FrameGen'le beraber yüz F P S'ler civarında bir kare saniye oranıyla bu oyunu deneyimlemeniz mümkün. Gayet akıcı, güzel bir şekilde çalışıyor.
G P U belleğinden dolayı ara ara işte seksenlere düştüğünü görebiliyorsunuz, yetmiş beşlere düştüğünü görüyorsunuz F P S'ten ama tekrar toparlayabiliyor. Bu oyunun P C versiyonu birazcık sıkıntılı. Hani neden bu oyun üzerinde konuşuyorum? Çünkü Cyberpunk'a geçtiğimizde Full H D çözünürlükte D L S S ve FrameGen'le beraber Ray Tracing Ultra modundayken oyunun gayet akıcı çalıştığını görebiliyoruz. Yani biraz optimizasyon oyunlardaki kaderini belirleyebiliyor bu makinenin. Hani Cyberpunk gibi grafik yönü oldukça güçlü olan Ray Tracing'in oldukça iyi bir şekilde kullanıldığı bir oyunda iyi bir performans veriyor. İşlemcinin bir oyunda tam olarak ne yapabildiğini görmek için Counter Strike'in iyi bir test olacağını düşünüyorum. iki K çözünürlükte düşük detaydayken iki yüz F P S üstünde alabiliyorsunuz bu oyunda. Eğer ben yüksek detaydan aşağısını görmek istemiyorum derseniz de yüz F P S üzerinde bir F P S değeriyle bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani genel olarak işlemci ekran kartı ikilisinin uyum içerisinde çalıştığını söylemek mümkün bu sistemde. Video işleyecekseniz işleyebiliyorsunuz. üç D render yapacaksanız da zaten işlemciyi çok kullanmadığınız için bu tarafta da bir sorun yaşamıyorsunuz. Yani Full H D oyunculuk için TUF T beş yüzü kullanabilirsiniz. İş için kullanacaksanız da, yani ben ofisimde böyle toplu olarak alacağım, toplu gelsin sistem, herhangi bir problem olduğunda ben sistem garantisinden yararlanmak istiyorum diyorsanız ki bu sistemlerde toplu sistem garantisi işletiliyor. Yani bir arıza olduğunda direkt kasayı gönderip kasaya bakılmasını isteyebiliyorsunuz içerisindeki tüm bileşenlerle beraber. Hani böyle bir sistem istediğinizde ofisteki, yani herhalde Windows altıda çalışan bütün uygulamada rahatlıkla çalışabileceğiniz bir performans vaat ediliyor bu tarafta. Ofis işlerinde falan herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sadece uygulamanız çok işlemci odaklıysa hani bilin içerisinde mobil bir işlemci var. Yani evet, masaüstü iş, işlem gücüne yakın bir T D P değeri sunabiliyor ama günün sonunda on üçüncü nesil bir Intel Core i beş işlemciden bahsediyoruz. Hani bu tarafta oyun, G P U odaklı işte video render, üç D render gibi uygulamalar, bu tarafta daha çok kullanabileceğiniz işler gibi geliyor bana. Tabii sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Asus TUF T beş yüz özellikle kasasıyla çok beğenimi kazandı. Bu ünitenin beraberinde klavye fare de geliyor ama bu ürünlerden çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü bence Asus'un yerinde olsam ben bu klavye fareyi hiç koymam. Yani beş dolar daha fazla versin kullanıcıya da daha düzgün bir klavye fare koyun. Yani ne tuşu tıkladığınızda tuş tıklaması, yani şu oyun faresi gibi duruyor ama oyun oynarsanız lag fareden oluşur yani o tuşundan. Klavyesi, ya ben ilk defa bir klavyede bu kadar zorlandım yazı yazarken. Bu sistemdeki en büyük eleştirim yani bu olacak. Yoksa mesela bakın bu sistemde kutu içinde bir anten falan olmamasına rağmen bir dizüstü bilgisayar edasıyla geliştirilmiş ya entegre Wi-Fi ünitesi var. Beni çok şaşırttı mesela. İlk baktım arkada herhangi bir anten çıkışı görmeyince ya dedim bu sistemde Wi-Fi yok herhalde, şimdi kablo bağlayıp testleri yapacağız. Yo, direkt Wi-Fi ünitesi çalıştı. Şöyle içerisine dikkatli baktığınızda anakart üstüne bunun da yerleştirildiğini görüyorsunuz. Hani böyle güzel bir sistem ortaya çıkmışken son kez söyleyeceğim Asus ekibine, lütfen şu klavye aksesuarların kalitesi konusunda bir geri bildirim yapalım.
Daha iyilerini koysunlar. Burada videomun sonuna geldim. Neler düşünüyorsunuz Asus'un bu özelleştirilmiş sistemleri hakkında? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.